Merhaba arkadaşlar, bir projemizde daha birlikteyiz. Bu projemizde çok fazla gerekli olmasa da sadece hani özellik olsun diye ve ekstra donanım olması açısından böyle bir proje yaptım. Başlıktan anlaşılacağı gibi bu çözücü hızlandırıcı, yani daha hızlı bir şekilde bu çözme işlemini yapıyor. Bu bir yani güvenlik sistemi, şoför açısından bir konfor sistemi olduğundan dolayı hani eklemek istedim. Bazı yüksek model araçlarda var. Arka cam buğ çözücüsüne ekstradan bunu hızlandırıcı olarak ekleyeceğim ve daha hızlı bir şekilde çözmesini sağlayacak. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duydum? Öncelikle aracımın arka pandizotunu söktüğüm zaman arka pandizotta şöyle bir ızgara vardı. Anlam veremediğim bir ızgara. Yani altını söktüğüm baktığımda herhangi bir şey yoktu. Hani böyle ekstradan ben kesme biçme yapmadım. Daha sonra ızgarayı kaldırıp baktım, dediğim gibi altında hiçbir şey yoktu. Ve altına hemen böyle bir fan sistemi ve ısıtıcı sistemi kuracağım aklıma geldi. Ve bu şekilde bunu tasarladım. Şimdi ısıtıcı sistemine geçmeden önce arkadaşlar nasıl bir ısıtıcı sistemi kullandım çok hızlıca onu anlatayım. Daha sonra bağlantısı gayet kolay. Bu fan arkadaşlar bildiğimiz 12 voltluk bilgisayar fanı. Bunun içerisinde hemen şöyle sökecek olursak şuradan. Evet. Fanımızı alalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir adet PTC var. Buna biz PTC deniliyor. Daha doğrusu diyorlarmış. Biz de daha yeni öğrendik. Şöyle elektrik verdiğiniz zaman artı ve eksi yüksek dirençli demirden geçtiği için burada bir ısınma oluyor. Peki ne kadarlık bir ısınma? Arkadaşlar eğer tam yükle çalıştırırsanız bunun ortalama ısınması 12 amper yüksek bir akım değeri çekerek bunu aşırı derecede, yani 80-90 dereceye kadar ısı ölçerimizle ölçtük biz bunu ve 80-90 dereceye kadar bunu çıkartıyor. Tabii fanımız da üflediği zaman buradaki üfleme sıcaklığı da ortalama 30 diyorum, 60 derece, 50-55 derece civarında oluyor. Ama yalnız 12 amperlik benim için çok yüksek bir değer. Arabanın tesisatına zarar vereceği için ben bunu tam yükle çalıştırmak istemiyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane çıkışı var. Eğer buraya da eksi bağlarsanız, yani şasi hattını bağlarsanız ortadan artı veriyorsunuz. Artı eksi de buna bağlarsanız buradaki PTC ile beraber şuradaki PTC de çalışmış olacak. Dolayısıyla tam yükte bunu kullanmış olacaksınız. Ben tam yük istemediğim için buradaki bağlantıyı yapmadım. Şu iki kablonun bağlantısını yapmış bulunmaktayım. Bu şekilde ortalama 4 amper ile 7 amper arasında parçanın sıcaklığına göre, tabii yüke göre, sıcaklığa göre akım değiştiği için 4 ile 7 amper arasında bir akım çekiyor.
Peki biz bunu sürekli çalıştıracak mıyız? Aracımızda biz bunu kullanacak mıyız? Hiç çok fazla kullanırsak aracın tesisatına zarar verebilir. Ben şöyle bir modül tasarladım hemen bunun için. Bu modülümüz çok yani küçük boyutlarda tasarlamak istediğim için hani fazla yerimiz yok. Çok fazla özelliğe sahip. Şöyle özelliğe sahip. Hani bunun için aslında fazla bir özelliğe sahip. Ortalama 7 adet kablo bağlantısı var. Bu kablo bağlantılarını yaptıktan sonra bağlantı işlemleri çok kolay. Zaten iki tanesi fan, iki tanesi de PTC'nin artı eksi kablosu. Diğerleri de modülün kendi elektrik beslemesi, şase hattı ve arka cam buğ çözücüden gelen tetikleme hattı. Şimdi siz arka cam buğ çözücüyü açtığınız zaman bu sistem direkt devreye girmeyecek. Eğer biz arka cam buğ çözücü düğmesini ardı ardına 3 saniye içinde hızlı hızlı olarak 2 defa basarsak sistem zil uyarısı vererek, kısa bir zil uyarısı vererek devreye girecek ve 3 dakikalık yaklaşık, pardon 2 dakikalık periyot başlamış olacak. Şimdi bu 2 dakikalık periyot başladığı an ilk 30 saniye sistem tam yükle çalışıyor, fan çalışıyor, PTC güzel bir şekilde ısınıyor ve yukarıdan fandan şöyle yukarı doğru hava üflüyor. Sonra 10 saniye boyunca tekrar dinleniyor ve tekrar 30 saniye boyunca tekrar çalışıyor. Ve bu 2 dakika boyunca 30 saniye çalışıp 10 saniye dinlendirme şeklinde. Çünkü PTC çok fazla ısınıyor. Gerek yok hani sürekli beslemeye. Hem sistemin dinlendirilmesi hem de PTC'nin tekrar soğutularak ısınmış PTC'nin ısısından yararlanmayı bu şekilde sağlamış oldum. Bunun içerisinde bir adet de ısı sensörü yerleştirdim. Bu ısı sensörü nedir? Ne işe yarayacak? Eğer hava 5 derecenin altındaysa buradaki PTC'nin çalışması 3 dakika çıkıyor arkadaşlar. 3 dakika PTC'miz havanın 5 derecenin altında olduğu yerlerde direkt çalışacak. Tabii ki her arka cam buğu çözücüsünü açmamızda bu sistem devreye girmez. 2 defa tetik vermemiz lazım hızlı bir şekilde ve 3 saniye içinde olacak. Ve her sürüş için sadece bir kere bu sistem çalışıyor. Yani siz kontağı açtınız, arka cam buğu çözücüsüne tetik verdiniz, sistem devreye girdi, 2 dakika süre geçti ve çalışma bitti. Çalışma bittikten sonra siz bir daha bunu çalıştırmak isterseniz çalıştıramazsınız. Kontağı kapatıp açmanız lazım. Yani öyle keyfe keder sürekli bunu çalıştıramıyoruz. Çünkü çektiği akım 4,5-5 amper. Bunun amacı arka cam buğu çözme işlemini hızlandırmak olduğu için bir defaya mahsus, yani bir sürüş için bir kontağı açtığınız zaman sadece bir kere size hak tanıyarak buradaki işlemimizi bize sağlıyor. Ben şöyle içerisine arkadaşlar, bu tabi böyle sallanıyordu. İçerisine böyle süngerler yerleştirdim. Yanmaz süngerler. Sallantı olmasın diye. Şurasında şöyle kapattığınız zaman bakın bunun da alt taraflarında şöyle tam gözüküyor mu fotoğraftan bilmiyorum ama şuralarda sünger yerleştirdim ki arabanın sarsıntısında ilerleyen zamanlarda tıngır tıngır oynamasın diye bunu bu şekilde yapmış oldum. Neyse, vidalarını takarız. Vidalarına geçmeden önce bunu yaklaşık şu PTC sistemini arkadaşlar 8, 8, benimki 8 santim 8 santim çünkü buraya bu kadar uyuyor. Yani çünkü kesme biçme yapmıyorum asla ve asla. Buradaki PTC'nin şuradaki deliklerinden, şurada gözüküyor mu? Şuradaki deliklerinden, şuradaki bildiğimiz klipsler arkadaşlar, kapı döşeme klipsleri veya oto klipslerde bulabileceğiz döşek klipslerden takarak Direkt bunu oturtturmuş oldum. Herhangi bir kesme, biçme, tekrar söyleyeyim, hiçbir şey yok. Yani istemiyorsanız bunu söküp atabilirsiniz. Farklı bir şey yok. Bunun kabloları çok inceydi, çok kalitesiz kablolardı. Yani kablo erime derecesine göre. Eğer bir hani bilinçsiz bir şekilde bunu takarsak yangın çıkma ihtimali bile olabilir. Çünkü çok fazla akım çektiği için yani çok ince geldi bana. Ben kalın kablolarla bunu besledim ve şu şekilde güzel soketler yaptım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yarın bir gün başka bir kullanıcı hani bunu sökerse neyi nasıl takacağını gayet uygun bir şekilde bakın kullanabilir. Buradaki soketlerimiz de var. Fanın soketi şu şekilde takıyoruz. Bunu da takıyoruz. İşlemimiz tamam. Yani şu soketlerin fiyatını çözücüsünden gelen elektrik. Yani buğ çözücüsünü açtığınız zaman direkt buğ çözücüsünden aldığımız paralel bir hat. Asıl akımı oradan çekeceğiz. Şurası kontak hattımız. Kontak 2 konumundayken modülün çalışması için gerekli olan çok fazla akım çekmeyen yaklaşık 15 mA civarındaki bir hattımız arkadaşlar. Artı 12 volt. Yine bu da artı 12 volt ama tetiğimiz. Başka bir de şasemiz var arkadaşlar. Şuradaki hattımızda şase. Şöyle gördüğünüz gibi arabanın gövdesinden almış bulunmaktayım. Zaten diğer 4 kabloyu göstermeme gerek yok. 2 tanesi fan, 2 tanesi de PTC'mize giden kablomuz. Ben size hani fanın etkisini gösterebilmek adına şu şekilde bir ortam hazırladım. Buradan peçetelerin dalgalanmasından fanın ne kadarlık bir hava verdiğini görebilirsiniz. Şimdi çalıştıracağım arkadaşlar. Tetik vereceğim iki defa ardı ardına ve zil sesinden sonra, çok kısa bir zil sesinden sonra devreye girecek. Şu an bir kere bastım ve bir kez daha bırakıyorum. Bir daha bastım. Evet. Zilimiz öttü. Fan şimdi yaklaşık 2 saniye sonra devreye giriyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar peçetelerin sallanmasını görebiliyoruz. Çok aşırı şiddetli bir rüzgar yok ama buradan hafif bir hava akımının geçtiğini görebiliyoruz. Zaten bu da bizim hani buradaki buğu çözme işlemi yetecektir diye düşünüyorum. Çünkü gayet sıcak bir hava. Yaklaşık 35-45 derece arasında şu an oradan hava üflüyor. Bunu da yine ısı ölçer aletimizi size göstermiştik. Bu şekilde arkadaşlar işlemimiz, daha doğrusu modülümüz çalışıyor. 5 derecenin altındaysa 3 dakika, 5 derecenin üstündeyse ise 2 dakika olarak programladım. Şu an test aşamasında ufak tefek pürüzler varsa onları gidereceğim kullanım aşamasında. Daha sonrasında da arkadaşlar sistemi komple toplayıp işimi bitirmiş olacağım. O zaman bir projemiz daha hayırlı olsun diyorum. Bir sonraki projemize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.